Kardeş, yıl olmuş iki bin yirmi iki. Şuradan birkaç ay sonra iki bin yirmi üç olacak. Ya ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. on bir yıl orada yaşadım. Yaş kırk dokuz. Ya bir kere elektrik kesildi. O da eski tip sigortaydı bizim ev. Annem bulaşık makinesi, çamaşır makinesi bilmem ne hepsini çalıştırdı. Bir o zaman elektrik kesildi. O da şey sigorta attı. Gidildi, tel sarılıyordu o zaman tabii bin dokuz yüz yetmiş yediler mi o civarlar filan yani. Ulan iki bin yirmi üç olmak üzere elektrik yok ya. Bu nasıl bir iş ya? Eryaman'da oturuyorum ben. Evim Eryaman'da bir artı bir. Yeri geliyor iki yüz elli üç yüz lira elektrik parası veriyoruz. Ah, bunlar jeneratör. Jeneratörün elektriği. Şuna. Elektrik yok ya. Böyle saçma sapan bir memleket mi olur ya? İş para almaya gelince millet alıyor. Hayret bir şey. Ayıp ya. Ayıp, gerçekten ayıp. Bu nasıl bir memlekettir ben anlamıyorum ya.